Python kursunun ilk dersindeyiz arkadaşlar. Öncelikle bugün, daha doğrusu bu derste nelerden bahsedeceğiz? Kurulum nasıl yapılıyor? Python'a ilk başlayanların Thonny IDE ile çalışmasının faydası, ilk kodumuz, değişkenler ve veri türlerini göreceğiz. Aynen böyle. Gelelim şimdi bu arkadaş nedir? Arkadaşlar, Python bir programlama dilidir. Yani insanların bilgisayara ne yapacağını söyleme yolu aslında bir programlama tanımıdır diyebiliriz. Python şu an dünyada en kolay öğrenilen ve en çok kullanılan programlama, yani yazılım geliştirme dillerinden birisidir. Python'ın kullanma alanları ise, bakın özellikle söylüyorum, Instagram, YouTube, Google, onlarca, milyonlarca web sitesi, yapay zeka, robotik uygulamaları, veri analizi, bilimsel çalışmalar, oyun geliştirme işlemleri ve birçok masaüstü program Python ile yapılabiliyor arkadaşlar. Sizin de sunumda gördüğünüz gibi, ben çünkü anlatırım, siz buraları hep gözünüzle okursunuz. Yani şuradan başlayıp böyle ezbere anlatmam, birçok şeyden bahsederim size. Evet, devam edelim. Python'la neler yapılabilir? Python'la hayalindeki projeleri yapabilirsin. Yani oyun yapmak isteyebilirsin, oyun yaparsın. Bir web sitesi yapmak istersin, web sitesini yaparsın. Belki kendi bloğunu yaparsın. Belki de bir müşteri bulur, müşterinin web sitesini yapar. Kendine bir gelir kazancı modeli oluşturursun. Bununla beraber bir otomasyon projesini yapıp Python ile kontrol etmek isteyebilirsin. Yani Python bilenler yazılım sektöründe ister geliştirici olsun, ister öğrenci olsun her zaman çok avantajlıdır. Küçük yaşta böyle bir yazılım dilini öğrenirseniz de gelecekte mesleğiniz ne olursa olsun size çok fazla katkısı olur arkadaşlar. Evet, devam edelim. Adım adım başlıklarımızı. Öncelikle bu derste bilgisayarlarımıza Python'ı kuracağız. Python nasıl kurulur? Öncelikle tarayıcıyı açalım. Şöyle. Burada ben Python yazdıktan sonra Python web sitesine girerim.
Yani python.org adresine girilir. Burada ana menüde Downloads bölümü vardır. Downloads bölümünde siz böyle benim yaptığım işlemler var ya, bunları yapın yani yavaş yavaş, tamam mı? Sadece izlemeyin yani. Python.org'a gireriz. Downloads bölümünde bakın burada Windows için indirme diyor. Değil mi? Download for Windows. Python 3.13.7 sürümüne tıklarım. Python iner. İndikten sonra inen exe yani çalışır dosyayı bende şu an kurulu olduğu için kaldırayım. Ben de kurayım sizle beraber. Çok hızlı olacaklar. İndirdikten sonra çalışan exe'mizi açarız. Burada gördüğünüz gibi Install Now var ama buna tıklamadan önce Add Python exe to Path özelliğini kesinlikle işaretlememiz lazım. Çünkü bunu işaretlemezsem komut satırında bir işlem yapacağım zaman Python'ın yolunu yazdığım komut bulamaz. Bulamadığı için de işlem yapmam zorlaşır. Özetle burada Add to Python exe to path kısmı işaretlenecek. Ardından Install Now diyorum. Kurulumu gerçekleştiriyorum. Çok hızlı kurulacak zaten. Bakın ders sunumunda da Add to Python to Path kutusunu işaretle önemli demişim. Şimdi neden önemli olduğunu deneyerek göstereceğim. Hiçbir şey ezberlemeyeceğiz. Hani sıfırdan yüze derler ya. Zero to hero der gibi sıfırdan en iyi hale geleceğiz birlikte Python'da. Onun için yavaş, ezberden uzak, minik minik tekrarlarla siz de devam ederseniz hiç sorunsuz ilerleyeceğiz. Evet. Burada kurulum başarıyla gerçekleştirildi diyor. Setup was successful. Kapattım. Şimdi arkadaşlar Python kurulumunu bitirdim. Geliyorum. Ara bölümüne cmd yazıp komut sistemine geçiyorum. Diyorum ki size burada komut satırına Python versiyon yazarak Python'ın kurulmuş olan Python'ın sürümünü ve doğru kurulduğunu görmek gerekiyor. Bunu görmek için komut satırına geçtikten sonra şöyle Python versiyon yazarız. Python 3.13.7 diye bana verir. Tire tire versiyon çalışmazsa son sürümlerde arkadaşlar, çalışmazsa son sürümlerde Python tire tire versiyon değil de py tire tire versiyon yazabilirsiniz. CMD command'dan gelir. Yani bakın şundan gelir. Command'ın CMD'sinden gelir. Bu da komut demektir. Ondan sonra Python boşluk tire tire versiyon yazarsanız Python 3.13.7'yi gösterir. 3.13.7'yi. Çoğu son sistemde belki PY olarak da geçiyor. Eğer burada Python bulunamadı yazarsa o zaman py tire tire versiyon yazarsanız da 3.13.7 kurmuş olduğumuz Python versiyonunu görürüz arkadaşlar. Şimdi Python kurulumunu tamamladık. İlk derslerimizde kullanacağımız yeni başlayanlar için en esnek, en kullanımı kolay olan Thonny IDE dediğimiz ortamı kullanacağız. Thonny IDE yeni başlayanlar için çok kolaydır. Türkçe dil desteği vardır ama yazılım dünyası İngilizce olduğu için biz İngilizce versiyonunu kuracağız ve çalıştıracağız. Adım adım kod çalıştırmayı göstererek bize esneklik sunar. Algoritmanın mantığını iyi anlamamızı sağlar. Ve biz bunu thonny.org'dan indirebiliriz arkadaşlar. Şimdi gidiyorum ben. Thonny.org'a gidiyorum. Bakın buradan thonny.org'dan Download Windows dedikten sonra şuradaki kısım bakın Windows, Mac, Linux var. Windows kısmından Thonny 4.1.7'yi seçiyorum ve indiriyorum. İndikten sonra inmiş olan exe üzerine tıklayıp Thonny.exe'yi çalıştırıyorum. Burada Thonny'yi kurarken ilerle deyip anlaşmayı kabul edip next dedikten sonra burada da create desktop icon deyip masa üstüne bir ikon oluştur kısa yol deyip install diyeriz ve kuruluyor arkadaşlar. Thonny'nin kurulumu bu kadar basit. Başka işlem yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Thonny'yi kurmak bu kadar kolay. Bundan sonraki derslerimizde ilk kodumuzu yazarak devam edeceğiz arkadaşlar. Daha çok uzatmadan bu dersi bitiriyorum. Bir sonraki derste devam edeceğiz.